Nasılsın, iyi misin? Nasıl gidiyor?
Sağ olun başkanım, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ah, teşekkür ederim ya. Vallahi çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Peşin satan gibi oturuyorsun vallahi, çok güzel ha. Nasılsın?
Hakkınızı teslim etmek lazım. Teşekkür ederiz.
Aşk olsun, ne demek ya?
Ben 30 senedir burada oturuyorum. İlk defa böyle güzel hizmetler görüyorum.
Yok ya, dur, daha çok iş var ya. Bir şey yaptığımız yok inşallah.
İnşallah, inşallah hocam. Yani ilk defa da bir hizmetinizden faydalanıyorum.
İnşallah yapacağız yani.
Bu servisler için çok teşekkür ederim.
Mekik mi? Ha, ne güzel.
Bir teşekkürümüz var, bir ricamız var.
Aşk olsun, söyle kardeşim.
Çöp kutusu olayı muhteşem oldu. Çok teşekkür ederiz.
Arttıracağız inşallah.
Ben Bıldırcın Sokak'ta oturuyorum.
Evet.
Yollara saçılıyordu çöplerimiz. Harika oldu. Bir tek yazın o kokudan mütevellit süpersiniz.
Abi çözüyoruz onu. Üstlerine kapak yaptık şimdi. Özel kapak yaptık. Tasarımı yaptık. Bitti. Yaza kadar onların hepsinin üzerine öyle bir kapakla kapatacağız. Millet dokunmadan, el sürmeden çöp atacak ona. Kapak kapanacak sonra.
Caddede biz hem kaldırım, asfalt ve aydınlatma anlamında bir değişim düşünüyoruz. Takvim Nisan ve Mayıs ayı içerisinde.
Nisan Mayıs'ta giriyorsun. Ben buranın projesini görmem lazım. Bana detaylı anlat ya.
Evet, tamam.
Nasıl? Ne yapıyorsun? Kreşten mi çıktı? Güzellik. Bağcıklarını bağlama bak. Bağcıkların böyle olursa olmaz. Bağcık bağlamayı biliyor musun?
İsmi ne?
He? Esra.
Oo,
Ha? Tamam. Yapacağız inşallah.
Biraz da buraya uzatsanız var ya.
Buraya onun için şimdi buradayız.
Kaldırımlara.
Onun için buradayız.
He.
Geziyoruz.
Tamam.
İnşallah Nisan Mayıs'ta gireceğiz yani.
İnşallah, inşallah, inşallah. Allah nasip edersin.
Görüşürüz. Çok sağ olun. Görüşürüz efendim.
Sağ ol. Kolay gelsin. Allah'a emanet.
Sağ olun. Sağ olun.
İstanbul'un kalbi Şişli.